Bu memlekette süt kalmak da mümkün, bal olmak da mümkün, gül olmak da mümkün, diken olmak da, zehir olmak da, pisliğin teki olmak da mümkün. Onun için Allah çok net konuşuyor. Pırıl pırıl, tertemiz kulları sevdiğim gibi üzülmeyin diyor Allah. Kirlenmiş, berbat, bakılacak ne yürek var. Yüreği forseptik çukurundan yeni çekilmiş, leş gibi kokuyor. İçi berbat, dışı berbat, sesi berbat. Yani yanından geçilesi birisi değil, burnunu tutan tutana, yanından kaçan kaçana. Böyle bir pisliğin tekiyken içini tevhidle yıkadın, ihlasla yıkadın. Dışını da böyle şer'i kurallara göre bir yapılanmaya girdin, şükürler olsun. Ehlini de buldun, gönül doktorları da buldun. İyi bir çevre, iyi bir arkadaş grubu da oluşturdun. Maşallah var. Böylesi tövbekar kulları Allah eşit oranda seviyor. Çekirdekten pırıl pırıl yaşama şansını yakalamış, özel kayrılmış, korunulmuş, gözetim ve denetim altında böyle iyi bir kullarda yolculuk yapanlar Allah sevdiği gibi düştü, kalktı, ondan sonra toparlanıp Rabbim diye haykıran kulları da aynı ölçüde seviyor.